Arkadaşlar merhabalar, ben Fatih. Bu videoda sizlere Apple'ın şöyle görüyorsunuz HomePod mini ve HomePod'un da normal siyah olan da böyle ünlü yaşlarını sorma videosunu şey yapacağız. Burada Siri'den soracağız. Hatta isterseniz şöyle bir çalıştıralım. Hey Siri, Dwayne Johnson kaç yaşında?
Dwayne Johnson 53 yaşında.
Pekala. Hey Siri, Michelle Rodriguez kaç yaşında?
Webde bazı sonuçlar buldum.
Webde bazı sonuçlar buldum.
Tekrar iPhone'undan sorarsan sana sonuçları gösterebilirim.
iPhone'dan soralım bir de. Öyle deneyelim. Bir de iPhone'da bakalım nasıl soruluyor. Şöyle buradan yan tuşla. Hey Siri, Michelle Rodriguez kaç yaşında? Yanlış. Hey Siri, Dwayne Johnson kaç yaşında? 53 yaşında. Bakınız adam 53 yaşında. Peki. Hey Siri, Michelle Rodriguez kaç yaşında? Michelle Rodriguez 47. Hızlı Öfke'nin Letty'si. <laughs> Letty Ortiz. Bakalım şöyle deneyelim bir de. Hey Siri, Jason Momoa kaç yaşında? 46 yaşında. Adamım. Jason Momoa. Jason Momoa. Bir de şöyle göstereyim. Şöyle şey yapalım. Hey Siri, Mark Wahlberg kaç yaşında? Bulamadım diyor. Bir de şöyle, o zaman şöyle düzgünce deneyeyim. Hey Siri, Mark Wahlberg kaç yaşında? Hey Siri, Mark Wahlberg kaç yaşında? Yok. Böyle bulamadı. Bulamadı. Şöyle deneyelim. Hey Siri, Mark Wahlberg kaç yaşında? Ne güzel bulması lazımdı Transformers 4'ün Cade Yeager'ı. Transformers 5'in Cade Yeager'ı ya. Onu şey yapması lazımdı ama olmuyor. Neyse. Şöyle deneyelim bir. Ah. Hey Siri, Vin Diesel kaç yaşında? Yok, ben dergi. Hey Siri, Vin Diesel kaç yaşında? 58 yaşında adam. Dominic Toretto. Dominic Toretto. Vay. Peki. Hey Siri, Paul Walker kaç yaşında? 40 yaşında adam vefat etmiş. Neyse. Hey Siri, Alan Ritchson kaç yaşında? Alan Ritchson kaç yaşında? Alan Ritchson, Hızlı ve Öfke'nin Ames'i ve Richard'ın Richard'ı. Bakınız adam harika ya. Neyse bir de şöyle deneyelim. Ah. Mesela kimi deneyelim? Ah. Hey Siri, John Cena kaç yaşında? John Cena.
48 yaşında John Cena. John Cena. <laughs> Peki. Hey Siri. Yok şöyle. Hey Siri, Tyrese Gibson kaç yaşında? Tyrese Gibson kaç yaşında? Of ya, bulamadı. Hızlı ve Öfke'nin Roman Pearson'ı. Evet, işte böyle çalışıyor Siri'nin. İsterseniz böyle ünlü yaşlarını şey yapabiliyorsunuz böyle. İsterseniz de böyle yemek tarifi nasıl şey yapılır, böyle iyi güncelleme alınca biliyorsunuz ki Siri iyi çalışıyor. Böyle bu güncellemeleri şey yapa yapa güncelleye güncelleye bu Siri'yi böyle iyi bir şeyler bulabiliyorsunuz ve bu sayede ünlü bazı Amerikalı aktörlerin iyi şeylerin yaşlarını öğrenmiş olduk. Nasıl olmuş yorumlara yazın.